Herkese merhaba. F P S türünün efsane serisi Doom'un en yeni oyunu Doom The Dark Ages'ı özet bir şekilde inceleyeceğiz. on beş Mayıs iki bin yirmi beşte piyasaya sürülen bu oyun Doom iki bin on altı ve Doom Eternal öncesini anlatan bir prequel olarak karşımıza çıkıyor. Bu kez Doom Slayer'ın öfkesinin kökenlerine iniyor ve cehennemle olan savaşının başlangıcına tanıklık ediyoruz. Doom The Dark Ages oyuncuları karanlık bir ortaçağ dünyasına götürüyor. Oyunun hikayesi Doom Slayer'ın Night Sentinels ve Makers ile birlikte cehennem ordularına karşı verdiği savaşı konu alıyor. Bu savaşta Slayer'ın öfkesinin kaynağını ve bir efsane dönüşünü izliyoruz. Hikaye anlatımı önceki oyunlara göre daha sinematik ve karakter odaklı bir yapıya sahip fakat açıkçası hikayesi benim pek de umurumda olmadı. Özellikle ilk dört beş bölümde sinematikleri beni çok sıktı. Önceki oyunlardaki hızlı ve akrobatik oynanıştan farklı olarak daha ağır ve stratejik bir dövüş sistemi sunuyor. Doom Slayer'in yeni ekipmanlarıyla düşmanlara karşı mücadele ediyoruz. Özellikle Shield Saw adlı yeni ekipman hem savunma hem de saldırı amaçlı kullanılabiliyor. Kalkan ile parry sistemi çok önemli bir yer kaplıyor. Ayrıca Skull Crusher, Flail ve Dread Mace gibi yeni ve Doom evrenine yakışan silahlar da oyuna eklenmiş durumda. Oyun sadece silahlarla sınırlı kalmayıp oyunculara Atlan adlı devasa bir mekayı kontrol etme ve siber ejderha üzerinde uçma gibi deneyimler de sunuyor. Bu unsurlar oyunun oynanış çeşitliliğini artırıyor ve bize farklı deneyimler yaşatıyor. Fakat özellikle ejderha ile oynama kısımları bana sıkıcı geldi ve potansiyeline hiç ulaşmadığını düşünüyorum. Tek yaptığımız hedefe kilitlenip sağa sola kaçıp ateş etmek. Muhtemelen aksiyonlar arasında oyunu sakinleştirmek için bunu yaptılar fakat zaten oyundaki geniş haritada gezerken yeterince sakinleşiyoruz. Sürekli olarak geniş ve boş haritada bir şey aramaktan oyunun temposunun çok düştüğünü de buraya eklemiş olayım. Özellikle Eternal'daki sürekli aksiyon sekansları Dark Ages'da çok azalmış ve oyunda aksiyonsuz bir şekilde bol bol gezip gizli itemleri bulmaya çalışıyoruz. Ben bu durumu sevmedim. Eternal'ın aksiyonlarını her türlü tercih ederdim. Oyunda küçük de olsa bir karakter gelişme sistemi mevcut. Öldürdüğümüz kaptan şeytanların kalbini sıkarak sağlık, zırh ve cephane kapasitelerini arttırıyoruz. Ayrıca Sentinel Shrines aracılığıyla etrafta keşfettiğimiz kaynaklarla silah ve ekipmanları geliştirebiliyoruz. Bu geliştirmeler oyun tarzımıza göre özelleştirebiliyor ve farklı stratejiler geliştirilmesine olanak tanıyor. Oyunun müziklerine baktığımızda müzikler Doom ve Doom Eternal'a göre bariz bir şekilde daha his-, eksik hissettiriyor. Çoğu savaş sırasında müzik var mı yok mu hatırlamıyorum bile. Müzik Eternal'da çok daha eğlenceliydi. Ses efektleri ve düşmanların çıkardığı sesler ise oldukça etkileyici ve oyuncuyu oyunun içine çekiyor. Grafiklere baktığımızda oyun etkileyici görsel efektler sunuyor. D L S S ve F S R teknolojileri mevcut. Ben R X altı bin dokuz yüz X T ile F S R açarak dört K altmış F P S alabildim. Bu bakımdan oyun iyi bir optimizasyon sağlamış diyebilirim. Sonuç olarak Doom The Dark Ages serinin hayranları için farklı bir deneyim sunuyor. Daha ağır ve stratejik oynanışı, detaylı hikayesi ve etkileyici atmosferiyle dikkat çekiyor. Ben Doom Eternal'ı tercih ederim fakat eğer Doom serisini seviyorsanız ve yeni bir deneyim arıyorsanız Game Pass'te olan bu oyunu kesinlikle denemelisiniz. Oyuna puanımı da vereyim. yüz üzerinden seksen veriyorum. Görüşleriniz için yorumlara beklerim.